Güçlü Emlak'tan herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Gönen'e 1 kilometre mesafede 400 büyükbaş, 200 küçükbaşlık karma bir çiftliğin içindeyiz. Burası toplam 44 dönüm alan üzerine kurulu mükemmel bir çiftlik. Çiftliği tanıtmaya geçmeden önce tam çiftliğimiz nerede ona bir bakalım. Hemen Gönen Meslek Yüksekokulu'na 100 metre mesafede. Hemen Karşıyaka mahallemize 500 metre mesafede. Gönen merkeze de 1 kilometre mesafede. Çok güzel bir konumda, ulaşımı kolay, ana yola cephe bir çiftlikteyiz. Çiftlik 2016 yılında faaliyete geçmiş, 2016 yılından beri kullanılmakta. Şimdi çiftliğimizin içerisine doğru ilerliyoruz. Çiftliğimizin ana giriş kapısından girdim mi tam karşıda bizi 200 tonluk 2 adet silaj deposu karşılıyor. Zaten geniş bir arazimiz var. Arazide yılda 2 defa ürün alınıyor. Birazdan izleyeceksiniz. Bu araziden alınan ürünleri ne yapıyoruz? Bu bölgede sılajımızı depoluyoruz. Burada bir kanal görüyorsunuz. Bu kanal damlarımızdan gelen yağmur suyu toplama kanalı. Bu kanal alttaki depoda toplanarak buradan dışarı tahliye ediliyor. Hemen altımızda yedek su pompamız var. Bu su pompamızda bir tane çiftliğin diğer tarafında var. Yani iki tane pompa yapılmış, yedeklenmiş. Hemen yanımızda sulama kanaleti geçiyor. Şurada bir pompa daha görüyoruz. O pompa da sulama kanaletinden ekilen ürünleri sulamak için. Çok güzel bir sistem kurulmuş. Şimdi devam ediyoruz. Açık padoklarımıza doğru ilerliyoruz. Devam ettik. Hemen silaj depolarımızın yanında bizi böyle bir açık besi alanı karşılıyor. Burası dediğim gibi karma bir çiftlik. Yani burada besi de var, inek de var, küçük baş da var. Burada yaklaşık şu an 70 tane sağılabilir inek bakılıyor. Bu sayı 100'e kadar çıkartılabilecek yapı mevcut. Hemen şu demir kapı, gene içeriden de göreceğiz. Demir kapının olduğu yer süt sağım ünitemiz. 10 büyükbaş hayvanı aynı anda sütünü sağım yapabiliyoruz. Dışarıda da gene 2 tonluk bir süt soğutma tankımız mevcut. Yanlarına gittiğimizde bunları da göreceksiniz. Devam ediyoruz. Evet, burada 1000 litrelik süt tankımız var. Ayrıca 2 tane de seyyar süt tankımız var. Onları da yerine geldiğimizde ileteceğiz. Soğutma tankımız burada. Devam edelim. Evet, şu an süt ineklerimize baktığımız bölgedeyiz. Burada padok sistemiyle birbirine ayrılmış Şimdi bir arkada da bir bölüm var, burada da bir bölüm var. Burada normal süt aldığımız inekler, arka tarafta hamile olan ineklerimize bakıyoruz. Burada 3 tane kaşıma makinemiz, hemen altta süt sağım ünitemiz bulunmakta. Çiftliğimizde toplam 2 adet traktörümüz var. Biri burada, birini birazdan göreceksiniz. Burada 4 metreküplük yem karma makinemiz var. Diğerinde 8 metreküp olarak birazdan göstereceğiz. Devam ettiğimizde şimdi burada 4 tane ana padoktan oluşan bir bölümümüz var. Burada şu an genç buzağlarımız var. Yani genç dediğim sütten kesilmiş belli bir boyuta gelmiş buzağlarımız var. Yine kaşıma ünitelerimiz konmuş. Arkadaki açık alana buradan geçişleri var. O bölgeye geçebiliyorlar. Onun dışında buzağı yemlerimize yakın olsun diye buraya geliştirme yemlerini buraya koymuşlar. Diğer depolarımızda devamını göreceksiniz. Devam ediyoruz. Şu an süt sağım ünitemizin olduğu bölüme geldik. Gördüğünüz gibi 10 tane sağım başlığımız ve hemen burada da 10 tane kilit bölümümüz bulunmakta. Hayvanlarımızı ana kapıdan aldıktan sonra burada kilit bölümümüze kilitleyip sağımı gerçekleştiriyoruz. Sağım yine tam otomatik olarak süt soğutma tankına gitmekte. Güzel, kullanışlı bir ünite yapmışlar. Evet, şimdi devam edelim. Evet, şimdi süt ineklerimizin bulunduğu bölümden çıktık. Saman depomuz ve diğer bölümlere geçmeden önce tam karşımızda bir çoban evimiz var. Bu çoban evi 5 tane ayrı oda, ayrı kişilerin konaklayacağı şekilde ayrı oda ve bir tane ortak mutfak şeklinde dizayn edilmiş. Şu an 3 tane aktif çobanımız çiftliğimizde görev yapmakta. Hemen karşıya geçiyorum. Karşı tarafımız ana saman depolarımızdan biri. Burası 200 ton saman almakta. Şu an toplam 200 ton saman kapasitesi var. Evet, bakın şimdi içerisini gezdirelim. Evet. Yine biraz kaba yemlerden bir kısmı bu bölgeye konmuş. Aracın çok rahat çıkabileceği bir geniş bir kapısı bulunmakta.
Evet. Şimdi besi ünitelerimize doğru devam ediyoruz. Evet, şimdi iki ayrı bölümden oluşan iki tane besi damımız var. Şimdi ilk besi damımızın içindeyiz. Bu besi damımızda toplam 80 adet bağlamalı ünitemiz bulunmakta. 80 tane hayvanımızı bu bölgeye bağlayabiliyoruz. Zeminlerde otomatik küreme var. Arkada foseptiğimiz var. Foseptiğimize doğru otomatik küreme ile çekiyoruz. Foseptiğimiz 80 ton kapasiteli kapalı foseptiğimiz var. Dolma ihtimaline karşı arkada gene 200 tonluk büyük bir açık tip foseptiğimiz bulunmakta. Komple küreme sistemi faal. Şimdi hemen yan tarafı da göstereyim. Ondan sonra sonlarına doğru gidelim isterseniz. Devam. Şimdi ikinci besi bölümümüze geldik. Bu besi bölümümüzde de yine küremeler ve depolar mevcut. Burada da 80 tonluk bir kendi deposu var. Gene yan taraftan arka açık depoya çekmek için sistem yapılmış. Arkadaki 250 tonluk depomuzu gene buradan çekilebiliyor. Bir tane kantarımız var hayvanlarımızı tartmak için. Şimdi içeri doğru geliyorum. Şimdi bazı ineklerimizi bu bölgeye bağlamışlar. Size demiştim iki tane ayrı seyyar süt sağım makinemiz vardı. Biri burada, biri depoda yedekli. Gene burada genç hayvanlarımız, bir de ineklerimizi bağlamışlar. Şimdi alanda devam edelim. Arka tarafa doğru geçelim. Evet, şimdi dediğimiz gibi besi damlamızın arka bölümüne geldim. İlk besi damlamızın arkasında demiştik foseptik çukurlarımızı. Hemen burada ve burada iki tane foseptik çukurumuz var. Burasında 80 tonluk kapasitemiz var. Hemen yanımızda bakın bu alan komple buraya ait. Şöyle kıyısına doğru gidelim kameramanımla beraber. Geniş alanımızı gösterelim. Şu an arpa ekili. Arpayı kestiğimiz gibi de buraya mısır ekiyoruz. Geçen sene 100 ton sılaj yapılmış. Sadece burada ekilenle. Evet.
Şimdi burada 250 tonluk bir tane foseptik depomuz var. Şimdi normalde foseptiğin çoğunu enerji santrali için vidanjörlerle gelip alıyorlar. Ama işte çekilemediği zaman kış ortamı gibi durumlar için yedek bir foseptik çukuru yapılmış. Buraya fazlalık olan foseptikler motorlarla aktarılıyor. Şimdi burada şu gördüğünüz yeşil alan şu köşeye kadar devam ediyor. Burası da bu 44 dönümümüze dahil bir alan. Bu alanda şu an arpa ekili. Az önce de anlatmıştım. İki ürün alınıyor. Sulu tarıma elverişli olduğu için hemen altımızdan kanalet geçmekte. Gönen Ovası sulama kanaletlerinden biri. O yüzden arpa kaldırıldığı gibi hemen arkasında mısır ekilip ikinci bir ürün almaya imkan veriyor. Şimdi hayvancılık yapan insanlar için bu çok önemli. Yani hem süt hayvancılığı için sılaj yapabilmek hem de besi hayvancılığında arpayı kendi üretmek maliyet açısından çok çok güzel bir olay. Burası da o yönden çok güzel bir çiftlik. Şimdi devam ediyoruz.
Ya. Gel gidelim bakalım şu koyunlara. Koyunları satarsan bak.
Şimdi buzağlığımıza doğru geçmeden önce son bir ayrıntıyı da size göstermek istiyorum. Çatı saçın altına püskürtme köpük yöntemiyle yalıtım sağlanmış. O yüzden şu an içerisi gerçekten çok uygun bir sıcaklıkta. Ben hatta montla şu an hafif yanmaya başladım. O kadar kapılar açık olmasına rağmen. Çok güzel bir yalıtım yapılmış. Bu komple çiftliğin tamamında olan bir yalıtımda. Az önce biz tabii bundan bahsetmeyi unuttuk. Şimdi küçük buzağlarımızın olduğu bölümlere doğru geçiyoruz. Şimdi açık havada buzağlıklarımız var. Birazdan göreceksiniz ama şu an artık hani tam mevsim geçişinde olduğumuz için buraya buzağlıklar için bölüm yapılmış. Şimdi her bölümde bakarsınız 3 tane daha yeni doğmuş buzağlarımız bulunmakta. Tabii burası 400 başlık bir çiftlik olduğu için bu alan da normal buzağı gelişimi için yeterli. Buradan sütten kesilene kadar bu bölümde kalıyorlar. Sütten kesildikten sonra da normal az önce gösterdiğimiz besi bölümüne aktarılıyorlar. Bu alan geniş bir alan. Bunun yan tarafı şu an samanlık olarak kullanılıyor orası da.
Sayın Kameraman, orayı da gösterirseniz. Bunun yanında da gene 120 ton kapasitede saman depomuz var. Arka tarafında da küçük başlar için ufak bir damımız var. Şimdi devam edelim. Evet, şimdi burada gene yazlık mekan demiştim ben size. Bu yan tarafa hayvanlara, özellikle hastalanan, karantina alınan hayvanlara bakmak için bir alan yapılmış. Gene traktörlerimize ait ekipmanlar bu bölgede. Hemen arkada küçük başlar için küçük bir yerimiz var. Arsa burada iki parçaya bölünmüş, dikkat ederseniz. İçerisine arpa ekilmiş. Bu tamamen küçük başların otlatılması için yapılmış. Şimdi soldaki bölümdeler. Bir iki gün içinde de diğer bölüme salınmaya başlayacaklar. Hemen arkamıza bakıyorum. Şimdi deponun içine bakacağız. Orada 8 metreküplük bir yem karma makinemiz daha var demiştim ben size. Bir tane burada kepçe traktörümüz var. Önü kepçe, arkası yine romork olarak tasarlanmış. Bir tane 8 metreküplük vidanjörümüz var. Şimdi saman deposunun içine ve yem karma makinelerine doğru bakalım. Evet, şimdi burada az önce dediğimiz alanın devamı bu. Burada yine 120 metreküplük bir saman depomuz var. Genelde şu an yonca ve buğday samanları bu bölgeye konmuş. Bir tane de 8 metreküplük Çelikel marka yem karma makinemiz var. Çiftliğimizde toplam 2 tane yem karma makinemiz var. Biri 4 metreküplüktü, biri 8 metreküplük. 2 adet traktörümüz vardı. Traktörlerimizin biri 4 metreküplük yem karma makinesine da şu an bağlı. Diğer traktörümüz hemen yanımızda, sayın kameramı göstereyim. Bunda hem kepçe hem toplama römork olarak kullanılmış ve vidanjör için kullanılmış olan traktörümüz. Evet, şimdi su depomuza doğru geçiyoruz. Durdurdun mu? Her ihtimale karşı normal küreme sistemimiz bozulursa diye traktörle kullanabileceğimiz bir küreme sistemimiz de burada mevcut. Şimdi su depomuza doğru geliyoruz. Burası 10 tonluk bir su deposu olarak tasarlanmış. 10 tonluk bir su depomuz var. Aynı zamanda bir yedek süt sağım makinemiz de burada. Aynı zamanda bu bölge çiftliğin atölyesi olarak kullanılmakta. Tüm alet edevatımızın hepsi burada, bakımların yapılan, temizliğinin yapıldığı bölge bu bölge. Evet.
Evet Sayın Güçlü Emlak takipçileri. Bugün size Gönen'e 1 kilometre mesafede 400 büyükbaş, 200 küçükbaş kapasite bir çiftliğin tanıtımı için geldik. Siz de hayvancılık yapmak, doğaya karışmak, doğada yaşamak istiyorsunuz. Ama bunun yatırımıyla, inşaatıyla uğraşmak istemiyorsanız tam size göre bir yer. Anahtar teslimi çiftlik. Ayrıntılarda açıklama kısmında fiyatını göreceksiniz. Tornavidasına kadar her şey anahtar teslim olarak bu fiyata dahildir. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Yatırımda kalın. Her zaman bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.